Buçuk yıl boyunca Wesley Sneijder Galatasaray forması giyecek. Bu transfer sürecinde tabii e, uzamasına sebep olan bazı e, önemli etkinlik, etkinler de vardı, etkenler de vardı. Bunları saymak gerekirse özellikle bizim elimize aslında bu transferin bittiğine yönelik, bitme aşamasına geldiği yönelik e, haber geldiğinde e, özellikle bu futbolcunun İtalya'da giydiği, İtalya'da forma giydiği e, günlerde yapmış olduğu iki sponsorluk anlaşması e, dahilinde on iki milyon euroluk bir e, imaj hakları anlaşması vardı. Bu on iki milyon euronun anlaşma gereği altı milyon eurosu e, Inter kulübüne gidecekti ama Hollandalı Yıldız kulüpten ayrılmak zorunda bırakıldığını öngörerek, bu tezin arkasında durarak, bu tezi savunarak Inter kulübüne bu altı milyon euroluk bedeli bırakmak istemiyordu ama ardından e, Massimo Moratti ile yapılan görüşmeler sonucunda bu sıkıntı giderildi ve e, ve Sneijder'in sadece Inter'le e, arasında yaşanan iki milyon euroluk alacak sorunu vardı. Ama o sorun da çok da fazla uzamadan giderildi. Zaman zaman başka takımlarla da aslında futbolcunun adı anılmıştı. Ee, özellikle İngiliz devlerinin, özellikle Tottenham'ı saymak lazım ki Galatasaray'ın bu süreçte en büyük, en ciddi rakibi olarak gözüküyordu Tottenham Hotspur. Premier Ligi'nin e, önde gelen takımlarından bir tanesi. E, Tottenham'la adı anılıyordu. E, Galatasaray toplamda beş buçuk milyon euroya varan bir kazanç önermişti e, Wesley Sneijder'e. Tottenham'ın buna karşılık önerisi ise bütün bonuslar, bütün ek kazançlar dahil dört milyon euro. Yani Galatasaray'ın aslında yaklaşık bir buçuk milyon euro altında bir teklif sunmuştu. Ee, ve Soren Lerby futbolcunun menajeri de e, bir anlamda futbolcusunu özellikle Hollanda'da, Hollanda milli takımından, Hollanda Futbol Federasyonu'ndan gördüğü baskı sonrasında e, futbolcusunu İngiltere'ye pazarlamak e, yönünde bazı çabaları oldu ama sonunda Galatasaray futbolcuyu ikna etti ve e, Wesley Sneijder Galatasaray'a sonunda tamam ben İstanbul'a geliyorum, Galatasaray formasını giyeceğim şeklinde bir açıklamada e, bulundu. Dün akşam saatlerinde Kapa kulübün bu bildiriyi yapması sonrasında e, hem Galatasaray Başkanı Ünal Aysal hem de e, Wesley Sneijder aslında kulüp televizyonuna bağlanarak yine önemli açıklamalarda bulundular. Ünal Aysal'ın ee, bir transfer daha yapmayı düşündüklerine dair bir ipucu verdiğinin altını çizmek lazım. Wesley Sneijder transferinde e, çok büyük çaba sarf ettiklerini ama mutlu sona ulaştıkları için büyük gurur yaşadıklarını belirttiğini bir kez daha ifade etmek lazım. E, bunun yanı sıra Wesley Sneijder'de özellikle teknik direktör Fatih Terim milli takımdan, e, milli takımlarda karşılıklı oynadığı Galatasaray'ın futbolcularından övgüyle bahsettiğini bir kez daha dile getirmek lazım. E, kısacası tüm bu dataları, tüm bu detayları topladığımızda Galatasaray Çok önemli bir transfere imza atmış gibi gözüküyor. Ee, az sonra da apron kapısından Wesley Sneijder ee, gözükecek diyelim ee, ve taraftarın heyecanı da her geçen dakika biraz daha artıyor. Buradaki coşku daha da yukarıya çıkıyor. Ee, taraftarların meşalelerle, bayraklarla, atkılarla Wesley Sneijder'i beklediğini söyleyelim. Bu transfer e, yaklaşık bir on gün kadar önce e, aslında Wesley Sneijder ile Galatasaray irtibat kurdu demekte fayda var. E, Galatasaray Spor Kulübü adına Bülent Tulun'u yine bu transferde aslında etkin rol oynayan Özkan Doğan e, arayarak Wesley Sneijder'i Galatasaray'a önerdi. E, Bülent Tulun bu öneri karşısında E, futbolcuyla bir araya gelerek daha ilk buluşmada aslında dört milyon euro artı yirmi beş bin euro maç başı bonus, az önce bahsettiğim ekstra ödemelerin dahil olduğu sözleşmeyi sözleşmeyi e, kabul ettirmeyi başardı. Wesley Sneijder işte şu dakikalarda e, ekranlarınızda canlı olarak izliyorsunuz. İşte Türkiye'ye bu görüntülerle N T V Spor ekranlarında ayak basıyor diyelim. Az sonra işte uçaktan indikten sonra e, terminal binasına gelecek ve burada kendilerini büyük coşkuyla bekleyen e, Galatasaray taraftarını buradan selamlayacak diyelim. Sonrasında istikamet Florya gibi gözüküyor Hollandalı futbolcu için. Eşi ve e, kardeşi ve babası, onlar ise otelin yolunu tutacaklar. Onlar dinlenmeye koyulacaklar ama akşama kadar Wesley Sneijder en azından bir süreliğine Florya'da e, teknik heyetle tanıştıktan sonra tesisleri gezerek e, biraz daha bilgi sahibi olacak. Mutlaka ki öncesinde e, görüşmelerde özellikle kendisine bilgi verilmiştir ama kendisinin bizzat gözlemleme fırsatı bugün içerisinde olacak gibi gözüküyor. Yarın sabah erken saatlerde e, Wesley Sneijder sağlık kontrolünden geçirilecek. Öğlen saatlerinde de henüz şu anda herhangi bir açıklama yapılmamış olsa da öğlen saatlerinde de e, Galatasaray'la resmi sözleşmeyi imzalaması bekleniyor. Wesley Sneijder'in işte basının yoğun ilgisi var. Galatasaray taraftarı e, meşalelerle, bayraklarla, atkılarla şu anda e, Wesley Sneijder'i bekliyor diyebiliriz. Şöyle biz oraya Evet, artık sayılı dakikalar kaldı. Wesley Sneijder e, az sonra bu kapıdan e, çıkacak ve Galatasaray taraftarını tamam selamlayacak. Galatasaray'ın yaklaşık iki haftadır bu transferi bitirmek üzere uğraştığını söyleyebiliriz. Başkan Ünal Aysal o açıklamayı yaptıktan hemen sonra aslında kulüp tabii ki e, biraz da zorunlu olarak kamuoyunu aydınlatma platformuna e, Sneijder'le ilgili görüşmelere Inter Kulübü ile başladıklarını bildirmek durumunda kalmıştı. Ve o günden dün akşama kadar da camianın heyecanı, e, motivasyonu her geçen dakika biraz daha arttı ve artarak da hala da devam ediyor aslında. Wesley Sneijder zannediyoruz sarı kırmızılı formayı e, ilk giydiği ana kadar ya da e, burada belki de boynunda bir Galatasaray atkısıyla burada kapıdan gözükene kadar belki de taraftarın heyecanını dindirmek çok da mümkün olacak gibi e, gözükmüyor diyelim. Tabii bu transfer sürecinde çok farklı e, bilgiler de elimize ulaşmıştı daha önce. E, Cuma gününün son günü olduğuna dair, cumartesi gününün son günü olduğuna dair, pazar gününün son günü olduğuna dair böyle çok fazla bilgi kirliliği oluşmuştu ama en sonunda önemli olan da o, Galatasaray Spor Kulübü Wesley Sneijder'e imzayı attırdı. Sıkıntılı, sancılı, heyecanlı, gergin ve biraz da yorucu ve stresli bir süreç olsa da bu transfer sonlandı ve Galatasaray üç buçuk yıl boyunca e, Wesley Sneijder'i taraftarına Türk Telekom Arena'da izletecek ifadesi zannediyorum en doğru ifade olacaktır gibi. Evet, Türk, Tele, e, Türk Telekom Arena'da yarın bir imza töreni olacağından bahsetmiştik. E, öncesinde bir sağlık kontrolü gözüküyor Wesley Sneijder'in e, yarınki programında uçakta Lütfi Arıboğan'ın olduğundan bahsetmiştik. Cumartesi akşamında, cumartesi akşamı e, Wesley Sneijder transferini özellikle bitirmek üzere Sinan Kalpakçıoğlu ve e, Lütfi Arıboğan'ın Galatasaray Spor Kulübü C E O'su e, bu işi transfer, bu transferi bitirmek üzere bir anlamda e, Milano'ya çıkarma yaptığını sizlere yansıtmıştık ki e, bu ikili de bu hamlelerinde sonuca ulaştı. Bundan sonra tabii Galatasaray'da bakalım transferde ne gibi hamleler olacak. Özellikle savunma hattına takviye yapılacağına dair Başkan Ünal Aysal yine dün Wesley Sneijder transferinin açıklanmasıyla birlikte, anlaştıklarının açıklanmasıyla birlikte e, savunma hattına takviye yapacaklarına dair bazı sinyaller, bazı ipucu vermişti. E, tabii bazı isimler hala dolaşıyor. Kulağımıza gelen bazı isimler var. E, yabancı kontenjanı bir anlamda Galatasaray için sıkıntı olabilir. Takımdan gönderilmesi düşünülen, gündemde olan bazı isimler var. Belki onların e, takımdan gönderilmesi bir anlamda sarı kırmızılı idarecilerin işini biraz daha kolaylaştırabilir. Ama tabii bunları ilerleyen günlerde hep birlikte göreceğiz. E, ayın başına kadar ya da ay sonuna kadar öyle de ifade edebiliriz. Sarı kırmızılı teknik heyetin ve sarı kırmızılı yönetimin önünde zaman bulunuyor. Ben içeri doğru baktığımda bir hareketlilik olup olmadığını görmeye çalışıyorum ama çok da camlardan içeriği seçmek mümkün değil. Ee, ama şurası gerçek ki Sneijder önümüzdeki dakikalarda bu kapıdan ee, çıkacak ve sarı kırmızılı taraftarı selamlayacak. Ee, Wesley Sneijder şu anda uçaktan inmiş durumda. Ee, kendisini terminal binasına getirecek e, araçta şu an beklemede. Zannediyoruz gerekli güvenlik önlemlerinin alınması konusunda e, biraz daha temkinli davranılıyor diye tahmin ediyorum. Çünkü sadece terminal binasının içinde değil, terminal binasının içerisinde de e, havaalanı çalışanlarının tabii ki özellikle Galatasaray'a e, gönül veren havaalanı çalışanlarının e, formalarıyla, atkılarıyla yine e, pistin içerisinde dolaştıklarını gözlemlediğimizi söyleyebiliriz. E, tabii Sneijder'in e, bu konuda herhangi bir sıkıntıya girmeden e, havaalanı binasına ulaştığını söyleyebiliriz. Evet, e, uçakta bulunan isimlerden bir tanesi Sinan Kalpakçıoğlu da burada kalabalığın arasından e, biraz da sağ salim bir şekilde kendisini çıkarmaya çalışıyor diyebiliriz. E, tabii e, Sinan Kalpakçıoğlu geldi ilerleyen dakikalarda e, Lütfü Arıboğan'la birlikte Wesley Sneijder'i de burada bekliyoruz. Bakalım e, onlar bu görüntü karşısında nasıl tepki verecekler? Bunu biz de e, merak ediyoruz. Mutlaka ki kendisine bazı ipuçları verilmiştir burada büyük coşkunun olacağına dair ama e, bu tabloyu görünce bakalım nasıl tepki verecek. Gerçekten bunu e, biz de bir basın mensubu olarak, bir spor sever olarak biz de merak ediyoruz. Galatasaray taraftarının coşkusu, e, bekleyişi, bekledikçe artan heyecanı devam ediyor. E, içeriye doğru baktığımda bir hareketlilik olduğunu görüyorum ama e, şu anda Şu anda Wesley Sneijder'i göremedik. Evet, süreçten bahset, bahset, süreçten bahsetmiştik. Evet, Wesley Sneijder taraftarlarla birlikte basına ters köşe yaptı. Ee, diğer kapıdan çıkardılar. Wesley, Wesley Sneijder'i işte taraftarlar, basın mensupları, şu anda büyük bir hengame var. Ee, işte ekranlarda taraftar da tabii onu, Wesley Sneijder'i e, minibüsün üzerinden çıkmış halde görünce tabii büyük bir coşkuyla, büyük bir heyecanla oraya doğru yöneldi. Ama e, burada tabii bütün basın mensupları ve taraftarları e, böyle bir yanıltma yapılsa da en azından Wesley Sneijder'in İstanbul'a geldiği bilgisini ve görüntülerini sizlerle paylaşıyoruz. Ee, diyelim Wesley Sneijder İstanbul'da Galatasaray'ın yeni transferi. Yarın sabah erken saatlerde sağlık kontrolünden geçtikten sonra e, kendisini Galatasaray'a resmi olarak e, bağlayan sözleşmeyi Türk Telekom Arena'da düzenlenecek basın toplantısıyla e, imzalayacak diyelim ve sözü şimdilik merkeze bırakalım.